Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SkinsVIP'deyiz. Videoya geçmeden önce sizlere SkinsVIP'deki en iyi promo kodu tanıtacağım. SkinsVIP'ye girdikten sonra buradan deposit kısmına tıkladığınız vakitte arkadaşlar hemen buraya deposit yapma alanındaki e, promo kod alanına PetnaGG yazın arkadaşlar. PetnaGG yazdığınız vakitte yüzde yirmilik bir depozit bonus kazanacaksınız. Örneğin yapacağınız, buradan rastgele göstereyim, yüz dolarlık bir yatırıma PetnaGG kodunu kullandığınız vakitte yüz yirmi dolar olarak hesabınıza düşecek. Ekstradan burada belirtmek istediğim kısım arkadaşlar ödeme metotları. Buradan PayPay, PayPal, Visa veyahut işte daha farklı Paybay Skins yöntemiyle, hediye kartı ile, kripto ile, her türlü metod ile arkadaşlar buradan satın alım yapabilirsiniz. Hemen ana sayfaya geri dönelim. Buradan sizlere Free Case kısmından bahsedeyim. Eğer ki yirmi dört saat içerisinde iki dolarlık bir yatırım yaptıysanız da bu kasayı bedava açabilirsiniz arkadaşlar. İçerisinden hemen hemen otuz altı dolara kadarlık bir item düşürme şansınız var. Ekstradan diğer kasayı tanıtayım. Diğer kasada da bu bahsedilen yerdeki sayfayı takip etmeniz gerekiyor ve ekstradan da yirmi dört saat içerisinde en az beş dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Bu ikisini gerçekleştirirseniz arkadaşlar seksen yedi dolara kadarlık olan bu itemi çıkartma şansına sahip olabilirsiniz. Hemen tekrardan ana sayfaya geri dönelim arkadaşlar. Buradan More Giveaways kısmına basıp Search Giveaway kısmında hemen PetnaGG yazdığınız takdirde arkadaşlar benim çekilişime ulaşacaksınız. Hemen çekiliş detaylarını sizlere şöyle aktarayım. Benim kodumu kullanarak arkadaşlar üç dolarlık bir depozit yapmanız gerekiyor. üç dolarlık bir depozit yap yaparsanız eğer benim kodumu kullanıp buradan A K Slate'i kazanma şansına sahip olacaksınız. Şu an üç kişi katılmış, yirmi kişi olduğu vakitte çekiliş başlayacak. Siz de buradan benim kodumu kullanıp üç dolarlık bir depozit yapıp şansınızı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Şimdi videoya geçelim. Bay bay. Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz tekrardan Skins V I P'deyiz. dokuz yüz dolarlık bir bakiyemiz var hemen hemen. Sizlerle beraber bugün Flip Knife açacağız. Flip Knife, Flip Knife, Flip Knife. Nerede abi? Unexpected Battle da olabilir. Açabiliyor muyuz bunu bilmiyorum ama deneyelim bir. Yok, yine açamıyoruz. Bu kısımda sıkıntı var herhalde. İşte temsilcisiyle görüşüp burayı düzeltmelerini rica ettim ama bakımı aldılar sanırsam. Uyarı vermesinden kaynaklı olarak. O yüzden Flip Knife'e geri dönelim. Hadi bakalım. Abi sekiz yüz yetmiş dolarla başladık. Bakalım ne kadara kadar çıkartabileceğiz. Pompalı geldi, kötü başladı. Buradan ne çıkarsa çıksın satacağım bu arada. Ee, bir daha bakalım. Yine pompalı geldi. Yapma yeter. Bıçak görmek istiyorum artık. Yani şu an iki yüz yetmiş dolar zarardayız abi. Bir tane bıçakla ancak toparlarız. O da en kötü bıçaklardan birini attı.
Zaten o kadar fiyatın oğlum senin. Neyse bedavaya açmış gibi bir şey olduk. Yine çok kötü. Bize güzel bir bıçak lazım ki toparlasın bakiyeyi. Yoksa <laughs> sonumuz vahim. Geçme, geçme. Hayır. Geçme. Neyse en azından büyük zarar yok. seksen dolar zarar ettik. Yapma şu gece mavisi gelseydi bari abi. altı yüz dolar. Bir daha deneyeceğiz. Abi ama yeter ha. yüz otuz yedi dolardı zaten ya. Açamıyoruz kasayı, şaka gibi. iki dolarlık bir şeye ihtiyacımız var, o da yok. Çok kötü oldu ya. Çok çok kötü oldu. Yüksek fiyatlı bir kasamız var mı bakalım be. Nanogen kasası vardı bir aralar burada. Evet, Nanogen kasası varmış tekrardan, güzel. Nanogen kasasını deneyelim abi. Baktık. Hadi. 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 <laughs> on etajı. on etajı mı? Yok pardon. Hydra. on iki dolar. Çok kötü. Burada battık. kırk altı dolarımız var. kırk altı dolara da full buy. Evet. Full buy harbiden. Ne gelirse artık koyacağız cebimize. Kalpli sticker geldi. Götümüze yapıştırırız artık. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda çıkarttığımız bütün itemleri upgrade ile yükseltmeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.